Gerçekleştireceğimiz programlarla Trabzon'da önemli gündemimiz var. Sizleri de aramızda görmekten memnuniyet duyuyoruz. Ben tekrar hoş geldiniz diyerek başkanımıza sözü tevdi ediyorum. Buyurun başkanım.
Değerli başkanım, saygıdeğer milletvekilimiz, milletvekillerimiz, teşkilatımızın değerli mensupları ve değerli basın mensuplarımız, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Evet, dün gerçekleştirdiğimiz Ordu ve Giresun programlarından sonra bugün Trabzon'dayız. Hakikaten çok verimli, çok faydalı, çok dolu dolu bir programı inşallah hayata geçiriyor olacağız. Bu program kapsamında teşkilat buluşmamızı takiben gençlerimizle bir araya geleceğiz. Gençlerimizle dijital Türkiye'yi konuşacağız. Ve yine o faaliyeti takiben de Ekosistem Toplantısına adını verdiğimiz ve genel itibariyle bilişim sektörünün temsilcileriyle toplanacağımız bir faaliyeti hayata geçireceğiz. Tabii biz gençlerle konuşurken Türkiye'nin dijital geleceğinden bahsediyoruz. Türkiye'nin uzay teknolojilerinde yaptığı atılımlardan bahsediyoruz. Türkiye'nin savunma sanayinde yaptığı atılımlardan bahsediyoruz. Ama daha da önemlisi AK Parti iktidarıyla Türkiye'nin ilerlemesini devam edecek bu yolda gelecekte hangi noktalara ulaşabileceğinden bahsediyoruz. Biz Türkiye'yi dolaştıkça ve değişik illerde gençlerimizle bu programları yaptıkça görüyoruz ki gençlerimiz hakikaten geleceğe ümitle bakıyorlar. Gençlerimizin gözlerinde ışık var. Bize gittiğimiz yerlerde yapay zekadan tutun uzay teknolojilerine kadar gerçekten çok keyifli, çok güzel görüşmeler ve konuşmalar oluyor gençlerimizle. Ve biz görüyoruz ki her şeye rağmen şu an maalesef kamuoyunu meşgul etmeye çalışan mandacı zihniyete rağmen bu ülkenin gençleri ümit dolu, bu ülkenin gençleri cesaret dolu ve bizim geleceğimizin teminatı da tabii ki her zaman olduğu gibi, bu ülkedeki, bu coğrafyadaki her devirde olduğu gibi yine bizim gençlerimiz, biz onlara güveniyoruz, onlar da bizlere güveniyor. Tabii gittiğimiz her ilde teşkilatlarımızla da bir araya geliyoruz. Teşkilatlarımızın enerjisi çok yüksek. 20 yıldır devam eden AK Parti iktidarının, Cumhurbaşkanımızın liderliğinin kazanımlarını halkımıza tekrar hatırlatmak noktasında ve bu kazanımların önümüzdeki yüzyılda, Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci yüzyılında, Türkiye asrında nerelere varabileceğini anlatmak noktasında büyük gayret sarf ediyoruz. Biz inanıyoruz ve biliyoruz ki inşallah 2023 dönemecinde milletimiz bu kararlı yürüyüşüne Cumhurbaşkanımızın liderliğinde devam edecek. Tabii AK Parti iktidarının, hükümetimizin yönetimindeki ülkemizde dijital alandaki gelişmeler durmak bilmiyor.
Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta TürkSat 5B'den güzel bir haber aldık. TürkSat 5B üzerindeki Aselsan imalatından çıkmış olan yerli ekipmanlardan ilk defa sinyal aldık. Bu tabii bizim için önemli bir dönüm noktası. Uzay şartlarında çalışan bir iletişim ekipmanının o zorlu şartlarda görevini yerine getirebilmesi Türk teknoloji sektörü açısından çok önemli bir adım. Çok mutluyuz, kendilerini de kutluyoruz bu noktada. Yine geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Samsun'da düzenlenen Teknofest'te ilgi çok büyüktü. 1 milyon 250 bin kadar ziyaretçi oldu Teknofest'te. Ama bunun da ötesinde 600 bin kadar da başvuru alındı Teknofest organizasyonuna. Tabii biz buradan görüyoruz ki Teknofest gibi organizasyonlar, ülkemizin çeşitli illerinde hayata geçmiş bilim merkezleri sayesinde gençlerimiz arasındaki inovasyon kültürü mayasını tutmuş durumda. Zaten inovasyona ve yenilikçiliğe açık olan bir toplumun tabii ki fertleriyiz. Ama özellikle şu içinde bulunduğumuz dönemde gençlerimiz Türkiye'nin teknolojik geleceğine de sahip çıkıyorlar. Ve kendilerine her ne kadar birileri sürekli olarak ve inatla Z kuşağı olarak hitap etseler de bizim gençlerimiz biz Teknofest kuşağıyız, biz Türkiye'nin teknolojik geleceğini inşa edecek kuşağız diyorlar. Tabii bütün bunları yaparken dünyada pandemi sonrası ve özellikle şu an halen devam etmekte olan Ukrayna-Rusya savaşı sonucu ortaya çıkan problemleri de takip ediyoruz. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri teknik resesyona girmiş durumda. Avrupa'da da büyük ölçüde bir resesyon beklentisi gündeme gelmiş durumda. Avrupa ülkelerinde özellikle enflasyonun çok yüksek seviyelere ulaştığını bizler de görüyoruz. Son 30-40 hatta belki 50 yılın en yüksek seviyelerine ulaşmış durumdalar. Avrupa ülkeleri bu noktada da özellikle son dönemde gündeme gelen enerji krizi sonucu olarak çok ciddi tasarruf tedbirlerine yöneliyor. İşte ışıklandırmaya getirilen çeşitli ölçüler, ısınmaya getirilen çeşitli limitasyonlar gibi tedbirlerin yanı sıra birçok ülkede şu an doğalgaz yerine odun veya kömür yakmaktan bahsediliyor. İşte tüm bunlar olurken Türkiye'de neler oluyor bu anlamda? Bir bunları da tekrar gündeme getirmek gerekir diye düşünüyorum. Biliyorsunuz ihracat rakamlarımız açıklanıyor. İhracat rekorları kırıyoruz. Bu yılın ihracat hedefini 255 milyar dolar olarak da revize edildi biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde. Tabii bu anlamda çok iyi bir ilerlememiz var. Büyümemiz yine oldukça iyi gidiyor. Geçen yıl 2021 yılında %11'lik bir büyüme kaydedilmişti hatırlarsanız. Son çeyrek rakamları da geçtiğimiz günlerde açıklandı ve biz sevinerek görüyoruz ki gerçekten çok tatmin edici bir büyüme hızıyla belli ki bu yılı da kapatacağız. Yine geçtiğimiz günlerde orta vadeli program açıklandı. İddialı ancak gerçekçi hedeflerle Türkiye'nin yoluna devam edeceğini hep birlikte görmüş olduk. Bunlar olurken tabii ki dünyadaki konjektür sebebiyle de bizim de Türkiye'de özellikle sabit geliri korumak noktasında aldığımız tedbirler oluyor.
Sizler de takip ediyorsunuz, özellikle kabine toplantıları sonrası Cumhurbaşkanımız hemen her toplantı sonrası önemli bir tedbiri gündeme getiriyor. Sosyal konut hamlesinden tutun ücret artışlarına, asgari ücret artışlarına ve son olarak icra takibi noktasında özellikle 2000 liranın altındaki borçların tasfiyesi noktasında alınan tedbirlere kadar çok ciddi bir tedbir paketi açıklanıyor. Biz de sahada hakikaten bu tedbir paketinin özellikle sabit gelirlerimizi bir nebze rahatlattığını görüyoruz. Biz inanıyoruz ve biliyoruz ki Türkiye Ekonomik Programı mutlaka hedefine ulaşacak ve Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye birçok alanda yaptığı sıçramanın benzerini şu ekonomik koşullarda ekonomi alanında da yapacak. Tabii AK Parti hükümeti, Cumhurbaşkanımız bu gibi icraatlarla meşgulken karşımızdaki muhalif yapıya şöyle bir bakmak da gerekiyor. Artık herhalde yani 6+1 olarak tanımlayabileceğimiz ancak ömrü noktasında bizim de çok net bir şey göremediğimiz, yani tahminimizden daha kısa bir sürede de dağılma ihtimalleri olduğunu düşünüyorum ben. Bu yapının ortaya koyduğu söylemlere tekrar bir bakmak istiyoruz. Biliyorsunuz bu yapı kurulduğu günden bugüne güçlendirilmiş parlamenter sistem söyleminin ötesinde ortaya net veya ciddi bir vizyon koyamadı. Dolayısıyla değerler üzerinden değil makamlar üzerinden kurgulanmış olduğu gözüken bir yapıdır bu. Ve bir vizyon etrafında toplanmaktan ziyade karşıtlık etrafında toplanmış oldukları için aslında siyasi bir yapı olarak tanımlamakta da tabii ki güçlük çekiyoruz. Biz biliyoruz ki siyaset vizyon işidir. Siyaset vizyonla yapılır. Siyaset matematik işi değildir sadece. Bunları mutlaka onlara da hatırlatmak gerekiyor. Biz biliyoruz ki milletimiz bu süreci takip ediyor. Tabii bu yapı ortaya net bir vizyon koyamadığı için belki son 50-60 yıldır yaptıkları üzere, yani benzer zihniyetlerin manevi atalarından bahsediyorum açıkçası, biraz ortalığı bulandırmak adına bir manipülasyon siyaseti ortaya koyuyor. Biliyorsunuz öncelikle bir süre devlet bürokrasisini adeta hukuksuzluğa teşvik ettiler. Bir süre vatandaşlarımıza borçlarınızı ödemeyin çağrısı yaptılar. Son olarak da KHK kapsamında uzaklaştırılanların tümünü birden geri alacaklarını iddia ederek aslında yargı kararlarıyla da çelişir bir noktaya geldiler. Tabii ki bunlar devlet ciddiyetiyle örtüşmeyen, bu milletin kadim devlet geleneğinde yeri olmayan söylemler. Bu anlamda siyasi söylem olarak nitelendirmek de oldukça güç. Son günlerde yine bu yapı, yine bu manipülasyon siyaseti kapsamında tekrar ve tekrar gündeme sizi yargılayacağız söylemini getiriyor.
27 Mayıs sürecini yaşamış bir ailenin evladı olarak ve bu davanın bir ferdi olarak çok net olarak söylüyorum ki onların bu sözleriyle bizim zihinlerimizde oluşturmak istedikleri çağrışımların biz gayet farkındayız. Ama onlar da şunu bilmeliler ki AK Parti bir dava hareketidir. AK Parti siyasetçileri ciddi siyasetçilerdir. Bu dile getirdikleri söylemler içerikleri itibariyle ama bunun da ötesinde üslupları itibariyle siyasi dilden ziyade nefret dilidir. Bizim ciddiye aldığımız bir dil kesinlikle değildir. AK Parti hükümetleri, AK Parti teşkilatı Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu millete hizmet yolunda hiç durmadan yoluna devam edecektir. Kararlı bir şekilde ilerleyecektir. Ve bu yöndeki ilerlememiz hızlıca koşmaya dönecektir. İnşallah 2023 yılından sonra da Türkiye yüzyılının inşasında görev alacak kadrolar bizleriz diye düşünüyoruz. Bu millet vesayetin kalktığını, vesayetin yok olduğunu gördü. Bu millet teknoloji alanındaki atılımlarımıza şahit oldu. Bu millet ekonomik anlamda toparlanmaya şahit oldu. Bu millet özgüvenini tekrar kazandığı günleri gördü. Ben inanıyorum ki hem bir vatandaş olarak hem bir siyasetçi olarak bu millet Türkiye'de siyasetin normalleştiği, siyasi muhalefet yapanların da gerçek anlamda muhalefet yapmaya başladığı günleri de inşallah görecektir. Biz bu mücadelemizde sonuna kadar devam edeceğiz. Bu milleti kalkındırmak yolundaki davamızda Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yürümeye de devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum.